Son cemaat yeri ile dört adet ayak, revak cephesi ve minare gördüğünüz gibi kesme taşlardan inşa edilmiştir. Son cemaat yerinin orta üç bölümü beşik tonoz, sağ ve sol bölümler ise kubbe ile örtülüdür. Ahşap kapı kanatlarıyla pencere kanatlarından birinin orijinal olduğu söylenir. Cami altlı üstlü yirmi beş pencereden ışık alır. Minareye son cemaat yerinin sağ yan tarafındaki kapıdan çıkılır. Hemen şu tarafta görüyorsunuz. Sağ kapıyı gö- gösterelim. Besmele yazan yer, o kapı minareye çıkan kapıdır. Cümle kapısı üzerindeki iki satırlık Arapça kitabe boya ile yazılmıştır. Şu girişteki iki satırlık yazıya bakınız, boya ile yazılmış. Cümle kapısı üzerindeki iki satırlık yazı. O yazıda Arapça ayrıca bin beş yüz on dokuz tarihli ikinci bir kitabesi daha bulunmakta. Mermer olan bu kitabede caminin İshak Beyoğlu, İsa Beyoğlu, Hasan Bey tarafından genişletildiği öğrenilmektedir. Şimdi birlikte camiye girelim. Ana kapıdan camiye giriyoruz. Bu caminin son e, iki bin on dokuz yılında TİKA tarafından restore edildiğini de söylememiz icap eder. Orijinaline uygun e, restorasyonu tamamlanmıştır.